Sevgili izleyiciler, bugün Ankara Kitap ve Kırtasiyeciler Odası Başkanı Müslüm KÜÇÜKARZUMAN bir basın açıklaması düzenlendi. Düzenlediği basın toplantısında Arzuman, kitap ve kırtasiye esnafının ticaret hayatı ve normal hayatının devam etmesi olanaksız hale gelmiştir diye başladı. Ve e, KÜÇÜKARZUMAN, zincir marketlerde kırtasiye ve kırtasiye ürünlerinin satılması devam ettikçe her okul açılışında aldığımız mallar elimizde kalacak kaygısıyla yaşıyoruz. Perakende yasasının ivedilikle çıkarılması gerekiyor. Yoksa ülkedeki ticaret hayatının hızla sonuna yaklaşıyoruz. Eğer bu yasa çıkmayacaksa biz de dükkanlarımızda her şeyi satmaya başlayalım. Hükümetin iktidara gelirken süpermarketleri şehir dışına çıkartma sözü vardı, yapmadılar. Kırtasiye ve kırtasiye ürünlerinde K D V sıfırlansın. Devletin kitap dağıtımı kırtasiye dükkanları üzerinden olsun. Belediye başkanlarından istediğimiz aynı sokak ve cadde üzerinde birden fazla marketlere iş yeri açma izin belgesi vermesinler. Belediyelerin aynı kırtasiye yardımları bir an önce kesilsin. Yine birinci sınıf, beşinci sınıf ve dokuzuncu sınıf müfredatı değişti. Ülke ekonomisine büyük zarar veriyor. Çünkü eski müfredata göre basılan kitaplar çöp oldu. Hükümetin açıkladığı tasarruf tedbirlerinin birinci sırada kırtasiye alımının kısıtlanması olacak bir şey değil. Kiralık araba, kiralık devlet daireleri, lojmanlar alınan tedbirlerin en sonunda yer almaktadır. Bunu da anlamakta zorluk çekiyoruz diyen KÜÇÜKARZUMAN daha sonra şöyle devam etti.
Buna dayanarak kırtasiye ürünlerinde ülke içerisindeki imalatımız da, yani üretimimiz de çok eksik olduğu için hepsi dışarıya bağımlıyız. Dışarıdan gelen ürünler de zaten pahalı. Bir de yüzde yirmi K D V ödüyor. Ben de ödüyorum, vatandaş da ödüyor. Onun için bu K D V'nin sıfırlanması lazım ki biz iş yapalım, vatandaş faydalansın. Gelelim devletin iki bin üç senesinden itibaren ilköğretim okullarında kitap basıp dağıtmasına. Bakın, biz sosyal devlete karşı değil. Kitaplarımızı tabii ki bedava dağıtabilirsin. Fakat hiçbir öğrencimiz, hiç kimse bu kitapları ne öğretmenlerimiz ne öğrencilerimiz yüzünü açmamaktadır. Bunu defaten söylüyoruz. Ve ülke ekonomisine çok büyük bir zararı var bunun. Mümkünse içerikleri dolu olsun, okutulsun. Okutulmadığı için de yıl sonlarında okullardan Dönüşüme gidiyor kitaplar ve milyonlarca lira zarar ediyor. Bu sene biliyorsunuz bir, birinci sınıf, beşinci sınıf ve dokuzuncu sınıfların müfredatları yine değişti. Halbuki hükümet değişmiyor, zihniyet değişmiyor ama müfredat değişiyor. Milli Eğitim Bakanı aynı. Nedir bu? Geçen sene basılan bir, beş, dokuzuncu sınıf kitaplarımızın hepsi çöp. Arkadaşlar bunlar bizim cebimizden gidiyor. Bu ülke ekonomisinden gidiyor. Görüyorsunuz enflasyonun yüzde iki yüzlere ulaştığı, yüzde dört yüzlere çıktığı bir ülkede yaşıyoruz. Şimdi birinci sınıfa giden bir çocuğun, işte sizlere dağıttım. En kötü şartlarda on bin lira. İki çocuk olursa yirmi bin lira. İlk ay harcayacağınız para. Daha sonra birinci sınıfta başladınız, kaynak kitaplar geliyor. Kaynak kitap istemi başlayacak. Yılbaşına kadar, yani yıl sonuna kadar on bin lira. Bu sınıf yükseldikçe on ikinci sınıfa gelen bir çocuk, üniversiteye hazırlanan bir çocuk elli altmış bin liralık kitap almak zorunda kalıyor. Bu da görüyorsunuz enflasyonun yüksek olduğu, geçimin zor olduğu bir ülkede zorlanıyorum. Bir de herkesin üniversite mezunu olması gibi bir durum var. Her ara eleman bulamıyoruz. Çalıştıracak hiçbir meslek kolumuz kalmadı. Meslek liselerimiz neredeyse yok denecek kadar az öğrencimiz var. Bunların bir an önce bir an önce meslek liselerimizin eski haline kavuşturulması gerekiyor ki ara eleman sorunlarımız çözülsün. Herkesin üniversite mezunu olduğu bir yerde sizler işçinizi, taksicinizi, simitçinizi, çöpçünüzü bulamazsınız. Herkes doktor, herkes mühendis, herkes avukat olursa bütün beyinlerimiz dışarı gider. Çünkü işsizlik had safhada. Gelelim bizim konumuza. Şimdi bir de belediyeler var. Bu belediyeler ilçe başkanlarına gittiğimde şunu söylüyorum. Diyorum ki siz çocuklarımıza yardım yapacaksanız aynı yardım yapmayın. Yani ne demek aynı yardım? Siz malzeme alıp dağıtmayın. Çünkü şunu yapıyorsun. Kırtasiyeciden almıyorsun. Veya kitapçıdan almıyorsun. Herhangi bir yerden veya yandaş medyadan şuradan buradan alıyorsunuz. Çocukların bir de sırt çantalarına belediyenin ismini yazdırıyorsunuz. Çocuğa veriyorsunuz. Çocuk bunu kullanır mı? Hayır. Kim zengin oldu? Bir tane yandaş. Şunu öneriyorum. Diyorum ki Sincan'da ilçe belediyemizde bizim Sincan'da kaç üyemiz var? üç yüz tane üyemiz var. üç yüz üyemize kaç öğrenciye yardım edeceksiniz? bin öğrenciye. Verirsiniz çekini. O gider kırtasiyecilerden, oradaki kırtasiyecilerden alışveriş yapar. Çeki verir. Çeki de sizden kırtasiyeci gelir belediyeden tahsil eder. Çok basit. Ama biz hep siyasi geleceğimizi düşündüğümüz için sürekli aynı yardımlar yapıyoruz.
Bunların önüne geçti. Şimdi biz Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Mansur Yavaş Bey'le üç sene önce bu başkent kartın hayata geçtiğinde bir araya geldik. Nasıl çözüm buluruz dedik. İlettik. Başkanım dedik, bu parayı, öğrenim harçlarını nasılsa insanlara siz veriyorsunuz. Siz de çanta, defter, kitap almayın. Önlük almayın. Ne yapın? Bu paraları yatırın. Bu paraları en azından insanlar istediklerini alsın ve kitap ve kırtasiyecide kalsın para. Biz ilk defa üç senedir devletin yapamadığını Ankara Büyükşehir Belediyesi ile beraber ortaklaşa başkent kartlara yatan öğrenim harçlarımızı sadece kitap ve kırtasiyecilerde geçmek üzere bir kodlama sistemiyle şu an bu seneki rakam yüz seksen trilyon arkadaşlar. Sadece Ankara'daki kitap ve kırtasiyeciler bundan faydalanacak. Bize can suyu oluyor. Aynı zamanda yardım ailen, aileye de faydası var. Çünkü bizler hediyeler veriyoruz, indirimler yapıyoruz. Çünkü bizden istediğini alıyor. Zincir markete gittiği zaman oyun hamurunun tarihi geçmiş. Oyun hamurunun sıhhi olup olmadığı belirsiz. Yüz boyasının tarihi geçmiş. Bir de ucuz değiller ve vatandaşı kandırıyorlar. Şimdi her yerde Ankara'da başkent kart geçerlidir deniyor. Fakat ne kadar çabalarlarsa çabalasınlar, başkent karta yatan öğrenci harçları sadece kitap ve kırtasiyecilerde. Bunun da altını çizelim. Yine şimdi biliyorsunuz tasarruf tedbirleri açıklandı. Tasarruf tedbirlerinin ilk birinci maddesi hepiniz görmüşsünüz. Kırtasiye ürünlerinde kısıtlama. Ya kalemsiz, kağıtsız, deftersiz ne yapabilir memur? Sonra biz soruyoruz, kiralık arabalar, kiralık lojmanlar, kiralık devlet daireleri bizim kadar, demek ki devlet zarar vermiyor devlet. O zaman ne yapacağız? Kırtasiye ve kırtasiyeciden kaçmayacağız. Arkadaşlar, parakende yasamızın çıkması gerekiyor. Yoksa biz artık bu işleri yapamayacağız, batıyoruz. Teşekkür ediyorum.
Başkanım, benim bir sorum olacaktı.
Evet.
Velilerin ve öğrencilerin en büyük endişesi ise hijyen. Yani gerekli denetimlerin yapılıp yapılmadığını merak ediyorlar, araştırıyorlar. Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Şimdi bakın, biz bir esnafım ben. Ben dükkanımı alırken merdiven altı ürün almam. Markasız ve kalitesiz ürün almam. Ama siz on bin şubeli bir zincir markete bir mal satarsanız onun denetimi yok. Onun tarihi de geçmiş oluyor. Hijyeni de olmuyor. Kesinlikle merdiven altı ürün satıyorlar. Onun için de onlara gidilmemesi gerekiyor. Başka sorusu olan varsa lütfen.
Bir de şunu ekleyeyim. Geçen sene Ankara Büyükşehir Belediyesi seksen iki bin öğrenciye yardım yapmıştı. Bu sene rakam çok acayip. yüz seksen iki bin arkadaşlar. İnanamazsın. Demek ki yoksullaşıyoruz ya.
Ben rakamları tekrar edebilir miyim?
Bakın, geçen sene seksen iki bin öğrenciye, bu sene yüz seksen bin öğrenciye öğrenim harcı yaptı. Ve ayrıca birinci sınıflara da bin lira artı e, ziyafet ücreti yatırdılar ilk defa. Yani belediyelerle yaptığımızı devletle de yapmak istiyoruz. Ama balık değil de balık tutmayı öğretmemiz gerekiyor. Meslek sahibi yapmamız gerekiyor. Ve meslek liselerin kesinlikle meslek liselerin eski haline getirilmesi gerekiyor. Bakın bundan üç dört sene sonra gelen o bütün yabancılar, simitçimiz, çaycımız, taksicimiz, fırıncımız hep bunlardan olacak. Bizim çocuklarımız veya torunlarımız onlara yalvaracak. Belki taksisine bindirmeyecek. Belki ekmek vermeyecek. Bakın bu kötü bir duruma gidiyor. Bunun için de lütfen ilgi gösterin ve gazetelerinizde yayınlayın.